Yeni Ufuklar adlı radyo programı başlıyor. Yeni Ufuklar programına hoş geldiniz sayın dinleyicilerimiz.
Ee, hoş geldiniz.
Bugünkü programımızda son günlerde yaşanan gelişmelere dair kısa bilgiler vereceğiz inşallah.
İnşallah. Ben başlamadan önce seyircilerimize bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Birçoğu muhtemelen kendisini tanıyordur ama Gülay Milli Gazete'nin kıdemli köşe yazarlarından biri.
Estağfurullah.
Ayrıca daha birçok site ve gazetede makaleleri de yayınlanıyor. Televizyon ve radyo programları da yapıyor. Yani çok yoğun bir gündemi olmasına rağmen birlikte bu programları da hala devam ettiriyoruz. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum ona.
Allah razı olsun. Ben de teşekkür ediyorum Denizciğim. Ee, şimdi istersen konumuza geçelim. Ne dersin?
Tabii ki çok iyi olur.
Bu haftaki konumuz önemli ve e, ciddiyetli bir konu. Gerçekten herkesin üzerine alarak düşünmesi gereken bir konu. Geçtiğimiz haftanın gündemindeki en önemli konulardan biri de hiç kuşkusuz ki ardı ardına gelen hepimizin yakından tanıdığı, bildiği kişilerin vefat haberleri değil mi Denizciğim?
Evet, Sayın Mehmet Ali Birand.
Sayın Ahmet Işıkara e, ve çok değerli hocamız e, Sayın Toktamış Ateş e, geçtiğimiz haftalarda Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Evet, Allah rahmet eylesin ve mekanlarını cennet kılsın inşallah.
İnşallah. E, bu e, bahsettiğimiz kişiler sadece bu hafta içerisinde yaşadığımız kayıptı. Aslında ben kayıp da demek istemiyorum. Ölüm bir güzelliktir. Bugünkü programımızda bundan da bahsedeceğiz inşallah.
Evet, inşallah. Bu ölümler medyada geniş yankı buluyor ama unutulmaması gereken bunların ne ilk ne de son olacağı. Yani bu haberler bize Allah'tan bir hatırlatma olarak geliyor. Ölüm her insan için kesin bir gerçek ve bize dünyada verilen bir süre var. Bu sürenin ne zaman biteceğini hiçbirimiz bilemiyoruz. Kim olursa olsun bu sürenin ne zaman biteceğini bilmesi mümkün değil. Allah bizden bu süreyi çok iyi değerlendirmemizi ve cennete layık, cennet ahlakını, cennetin güzelliklerini anlayacak insanlar olabilmek için kendimizi ve çevremizi eğitmemizi istiyor. Bu gibi haberler de bize bunu hatırlatıyor ve buna vesile oluyor. Yani kendimizi geliştirmemize bir vesile oluyor aslında bunlar.
Evet Denizciğim, çok doğru söylüyorsun. Ee, birçok insan aslında tanıdığı, çok yakinen bildiği, çok sevdiği ya da ünlü biri vefat ettiğinde ilk anda çok etkilenir. Ben kendimden örnek vermek istiyorum. E, Merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal e, vefat ettiğinde o beni çok etkilemişti. E, Birçok kararlar almama vesile olmuştu. Ben kimim, niçin e, yaratıldım, yaratılış amacım ne, ne yapmam gerekiyor diye düşünmüştüm ve e, bir e, çok kararlar almıştım. Gerçekten de ölüm insanın ayaklarının yere basmasını sağlıyor, düşünmesine vesile oluyor.
Evet.
Birçok insan karar veriyor, Allah'a dönmeye karar veriyor ya da dini yaşamaya karar veriyor.
Evet.
Ama bunda bazı insanlar sürekli bir irade gösteremiyor. Bu kişilerin, irade gösteren kişilerin sayısı az oluyor maalesef.
Evet, bazı kişiler de ölümün varlığını unutmak istedikleri için üzerinde düşünmüyorlar aslında. Hemen başka konulara yöneliyorlar.
Tabii.
Ama bu tabii ki çok nafile bir davranış. Çünkü insan elindeki tüm maddi imkanlarını seferber etse bile kendisi için belirlenmiş olan ölüm zamanından bir an bile fazla yaşayamaz.
Kaçış yok ölümden.
Tabii ki ölüm anının ne zaman geleceğini bir insanın bilmesi ve değiştirmesi mümkün değildir.
Gerçek. Evet Denizciğim, ben bu konuyla ilgili bir ayet söylemek istiyorum inşallah. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir nefis için ölmek yoktur. O süresi belirtilmiş bir yazıdır. Ali İmran suresi yüz kırk beşinci ayet.
Allah'ın ayette bildirdiği çok açık ama birçok insan ölümü düşünmek istemiyor. Buna günlük uğraşıları belki bazen engel oluyor. Onlara öncelik veriliyor.
İşte hangi okulda okuyacağı, hangi işte çalışacağı.
Evet tabii ne giyeceğini düşünüyor, ne yiyeceğini düşünüyor. Bu gibi kişiler için bu tarz konular, günlük konular daha önemli oluyor ve ölüm gün içinde hiç ak- akıllarına gelmiyor bu gibi kişilerin. Hayatın yalnızca bunlardan ibaret olduğu şeklinde yanlış bir düşünceye sahip oluyorlar. Oysa e, ölüm çok düşünülmesi, üzerinde derin derin tefekkür edilmesi gereken bir gerçek.
Peygamberimizin de Denizciğim bu konuyla ilgili bir sözü var değil mi?
Evet, çok iyi olur tabii.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, lezzetleri yok eden ölümü çokça hatırlayın diyor. Çok hatırlayın diyor. Çok anın diye buyuruyor hadislerinde.
Evet tabii iman eden bir insanın ölümü hem hatırlaması hem de çevresine çokça hatırlatması gerekiyor.
Evet, e, ne var ki ölümden bahsedildiği zaman bunu herkes bilir, sen de bilirsin. İşte ağzını hayra aç gibi e, anlamı olmayan, ölümü engelleme, e, ölümü düşünmeyi engellemeye çalışan e, bazı sözler söylenir.
Evet tabii.
Yani insanları ölüm hakkında konuşması da bu şekilde engellenmeye çalışır.
Aslında bunun arkasına saklanmış oluyorlar bir yerde.
Evet, bir nevi saklanmış oluyorlar. Hatta birçok insan kendisinin yaşlanınca öleceğini düşünür, değil mi?
Evet tabii. Yani en az elli altmış yıl, yetmiş yıl yaşayacağını hesaplıyor. yirmi yaşındaysa zaten daha var bir kırk elli yılım diye düşünüyor. Ve iç karartıcı konularla meşgul olmak istemediğini ifade ediyor. Yani kendince ölümü iç karartıcı bir konu olarak nitelendiriliyor ki bu çok büyük bir hata tabii ki.
Evet. Oysa televizyonda, gazetelerde sürekli genç yaşta ölen e, kişilerin haberlerini okuyoruz, değil mi? Özellikle genç yaşta kalp krizinden e, insanlar ölebiliyorlar. E, sadece hani kişilerin ölmesi değil de aslında e, ölüm her yerde. E, mesela bir bahçeye çıktığımızda bahçede ölmüş küçücük bir hayvan, küçük bir kelebek bile insana ölümü hatırlatmaya yeter aslında.
Evet tabii ki. Mezarlıklar ölümü düşünmek için bir vesile, ölüm haberleri vesile.
Tabii. Tabii.
Ee, insanın yaşlanması da aslında ölüme doğru bir gidiş olduğu için o da ölümü düşünmek için bir vesile.
Evet.
E, ve insanın bir saniye sonrası için garantisi yok. E, ölüm herkesin mutlaka karşılaşacağı bir gerçek. Derin derin e, bu konuda düşünülmesi gerekiyor ve e, bizim için en önemli konulardan biri.
İnşallah tabii. Ben Bediüzzaman Hazretleri'nin bir anısından örnek vermek istiyorum bu, burada. Ee, Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri İkinci Dünya Savaşı döneminde e, savaşı takip etmediği için kendisini eleştiren kişilere ölümü hatırlatıyor ve şu cevabı veriyor. E, evet, herkesin başına bu Cihan Harbi'nden daha büyük bir hadise ve bu zemin yüzündeki hakimiyet davasından daha önemli bir dava, ebedi hayatı kazanmak ve kaybetmek davası açılmış. Her insan Alman ve İngiliz kadar kuvveti ve serveti olsa ve aklı da varsa tereddütsüz o tek davayı kazanmak için bunu sarf etmeli diyor. Yani burada söylediği çok açık aslında. Dünya savaşı var ama bu önemli değil.
Evet.
Asıl olan ebedi hayatı kazanmak için insanın çalışması, onun üzerine düşünmesi, onun üzerine kafasını yorması gerektiğini Üstad çok güzel anlatmış burada.
Evet. Üstadımızın diğer sözleri gibi bu sözü de çok hikmetli maşallah. Direkt insanın kalbine hitap ediyor, kalbini etkiliyor.
Maşallah, gerçekten de öyle.
Gerçekten. Ee, ölüm insana geldiğinde hayata dair e, var olduğunu düşündüğün her türlü gerçeği aslında yerle bir ediyor. Üstadımızın sözünde olduğu gibi ne mal, ne mülk, ne şöhret, ne güzellik. Kısacası e, geriye insandan hiçbir şey bırakmıyor ölüm düşünüldüğünde.
Evet, ben de şöyle bir örnek vermek istiyorum. E, dinleyicilerimizin daha iyi düşünmesi için. Şu an yaptıkları bütün her şeyi düşünsünler. Gülmek, konuşmak, hareket etmek gibi. Sonra ölümün sonucunda ne hale geleceklerini bir canlandırsınlar gözlerinde. Hareketsiz bir şekilde etraf, e, insan ölümüyle birlikte hareketsiz bir şekilde etrafında olup bitenleri anlamayıp öylece yatan bir beden haline geliyor aslında. Be, yani bedeni başka insanlar tarafından taşınıyor, tabuta konuyor, mezar kazılıyor, işte o yıkanma işlemleri yapılırken, kefene sarılırken bunların hepsi o kişinin dışında ve hiçbir şekilde e, üzerinde herhangi bir müdahalesinin olamayacağı işlemler.
Tabii. Tabii mesela insan hayattayken bedeni onun için çok değerli olur ya, gözüne bir şey olmasın diye e, elinden geldiğini yapar ya da vücudunun herhangi bir organı çok kıymetlidir, e, üzerine titizlenir, korumaya çalışır ama e, öldüğü zaman vücudunla ilgili hiçbir söz hakkın olmuyor.
Tabii ki. Evet tabii, yani neticede her insan tahta bir tabuta konuluyor ve bütün işlemler bittikten sonra mezarda doğumu ve ölüm tarihinin yazıldığı bir taş olan bir mezarda kefenle birlikte o çukurun içine bırakılıyor insan.
Tabii.
Yani çok değerli olan, çok kıymetli olan o beden artık toprağa bırakılan bir e, Nasıl tarif edeyim? Yani o bir cisim haline gelmiş oluyor ruh olmadığı için.
Tabii toprakta iyice örttükten sonra da bu işlemler son bulmuş oluyor.
Tabii.
Yıllarca kullandığı odası, yatağı bomboş kalıyor. Cenazesi kaldırıldıktan bir süre sonra da belki de özel eşyaları ihtiyacı olanlara dağıtılmak üzere evinden yollanıyor. Yakınları nüfus dairesine gidip e, o kişinin öldüğünü bildiriyorlar. Kaydının e, bu dünyadan silinmesi için işlemde bulunuyorlar. En yakını işte akrabası, ailesi. İlk zamanlar belki birçok kişi hatırlıyor, yasını tutuyor ki bu arada onu da söyleyelim, yas tutma mantığı yanlış bir mantıktır.
Evet tabii.
Ölüm bir gerçek, herkes yaşayacak ve hepimiz Rabbimize kavuşacağız. Bu üzülünecek, yas tutulacak bir durum değildir. Bunu da ayrıca detaylı olarak anlatırız inşallah.
Evet tabii ki bu şekilde bütün gerçekliğiyle ölüm düşünüldüğünde insan Kur'an'a uygun düşünmenin, Kur'an ahlakını yaşamının önemini bir kere daha hatırlamış oluyor.
Mal, mülk sahibi olmak, arabalar, evler artık hiçbir önemi olmuyor. Önem taşımıyor.
Evet, bu nimetlerin mutlaka Allah yolunda kullanılması, dünyevi hırslar için kullanılmaması çok önemli. Aynı şekilde güzellik de öyle, şöhret de öyle. Ya bunların hepsi dünyada insanı Allah rızası için kullanılması e, maksatlı verilmiş olan nimetler. Allah yolunda kullanılması gerekiyor.
Nasıl ki bir toplantı, sınav ya da herhangi bir konu için önceden hazırlık yapıyorsak, işte aynı şekilde ölüm ve sonrası için benzeri bir hazırlık yapmamız gerekiyor.
Evet, ben de bu konuyla ilgili hemen bir ayet söylemek istiyorum. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. E, Rabbimiz Haşr suresi on sekizinci ve on dokuzuncu ayetlerinde şöyle buyuruyor. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Herkes yarın için neyi takdim ettiğine baksın. Bakın burada yapılan amellerin önemini Allah hatırlatmış oluyor.
Evet. Hı hı.
Allah'tan korkun. Ayet şu şekilde devam ediyor. Allah'tan korkun. Hiç şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Yani her yaptığımızı, işlediğimiz her ameli, ağzımızdan çıkan her sözü Allah çok iyi biliyor inşallah.
İnşallah tabii.
E, Rabbimiz ayette şu şekilde devam ediyor. Kendileri Allah'ı unutmuş, böylece o da onlara kendi nefislerini unutturmuş olanlar gibi olmayın. Maşallah çok e, ölümün gerçekliğini, insanın dünya hayatında yaptıklarının Allah rızası için yapılması gerektiğini hatırlatan çok önemli bir ayet inşallah.
Evet, çok güzel bir ayet maşallah. Denizciğim, başta da söylemiştik, insanların ölümden sonra yas tutma mantığı yanlış bir mantık, yanlış bir bakış açısı demiştik. Birçok insanın ölümü bir son görmesi de aslında yanlış bir bakış açısı.
Evet tabii ki çok doğru.
Bir yanılgı bu. Buna değinmek istiyorum ben de. Birçok insan ölümden korkar. Hatta iman ettiğini söyleyen insanlardan bazıları bile bu korku içinde olabilmekte. Konuşmalarından, üsluplarından, bir ölü ölen bir insanın arkasından konuşmalarından hep bunu görebiliyoruz.
Evet tabii.
Ya da cenaze evlerinde ağlanmasından e, hep görebiliyoruz. İman eden bir insan için e, Allah rızasını gözeterek yaşayan, Allah'ı hoşnut etmeyi amaçlayan bir insan için ölüm e, güzel bir başlangıçtır. E, aslında bir müjdedir.
Evet tabii ki.
Dünya hayatındaki zorlukların, imtihanın sona ermesi demektir.
E, sonsuz ahiret yaşamına bir geçiş vesilesidir.
Dolayısıyla ölümden korkmak, ölen kişinin ardından üzülmek, ağlamak doğru bir davranış değildir.
Evet, tabii ki inşallah. E, bu vesileyle inşallah dünya hayatının ahirete hazırlık için güzel bir fırsat olduğunu ve her anını çok iyi değerlendirmemiz gerektiğini bir kere daha hatırlatmış olalım bu vesileyle. E, ölümün bir bitiş değil, güzel bir başlangıç ve sevinç vesilesi olabileceğini de ekleyerek programımızı bitirelim inşallah.
İnşallah.
Allah hepinize hayırlı günler nasip etsin. E, önümüzdeki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
İnşallah ben de hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.
İnşallah.
Yeni Ufuklar radyo programı sona erdi.